Medyascope özel yayınından herkese merhaba. Dün akşam saatlerinde yapılan açıklamayla Türkiye'deki koronavirüs salgını taşıyan insan sayısının 18 olduğunu öğrendik. Yaklaşık 2 aydır hayatımıza girmiş olan koronavirüs salgınını Medyascope'da farklı farklı boyutlarıyla ele almaya devam ediyoruz, ele almaya devam edeceğiz. Özellikle İstanbul'da bugün sokaktaki hareketlilik gözle görülür bir şekilde azalmış durumda. Okullar tatil edildi. Adliyelerde duruşmaların ertelenmesi söz konusu. İnsanlara gerekmedikçe evden çıkmama tavsiyesi yapılıyor yetkililer tarafından. Cezaevlerinde görüşler sınırlandırıldı, görüşler ertelendi. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül gerekli önlemlerin alındığını ve cezaevinde şu ana kadar Covid-19 pozitif çıkan hiçbir mahkumun olmadığını söyledi. Peki bu salgın cezaevindeki mahkumları nasıl etkileyecek? Cezaevi koşulları bu salgına hazır mı? Bu ve bunun gibi birçok soruyu Halkların Demokratik Partisi Ömer Faruk Gergerlioğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir soru önergesi olarak sundu. Özellikle Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün yanıtlamasını beklediği soru önergesi hazırladı. Aynı zamanda bir kanun teklifi verdi. İstisnasız tüm tutukluluk ve hükümlerin bir yıl ertelenmesini istedi. Şu anda Skype hattımızda Ömer Faruk Gergerlioğlu, Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi Ömer Faruk Gergerlioğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi iki konudan söz ettim giriş yaparken. Siz hem bir kanun teklifi verdiniz hem bir soru önergesi sundunuz meclise. Bunlar neleri içeriyor, neleri kapsıyor? Hangi sorular var akıllarda cezaevleriyle ilgili? Özellikle koronavirüs salgınının cezaevindeki mahkumlara olumsuz etkisiyle ilgili hangi sorular cevap bekliyor Ömer Faruk Gergerlioğlu?
Efendim şu anda dünyada gerçekten ciddi bir salgın var ve Türkiye'de de maalesef ilerleyecek gibi duruyor. Şu anda vaka sayıları sınırlı ama her geçen gün vaka sayısı artıyor ve Allah korusun ölüm vakaları da gelebilir. İtalya'da da böyle başlamıştı. 15-20 gün içinde çok vahim sayılara, %8-10 oranındaki ölüm sayılarına ulaşmıştı. Biz cezaevlerini uzun süredir yakından takip ediyoruz. Türkiye'de şu anda çok önemli bir tedirginlik var. İnsanlar çok önemli bir işleri olmadıkça sokağa çıkmıyor ve önemli önlemler almaya çalışıyorlar. Hastalar, yaşlılar bilhassa uzun süre sokağa çıkmamaya çalışıyor.
Ve bu arada tabii risk grupları ne yapıyor diye sormamız gerekiyor. Çok önemli risk grupları var. Bunların en başında cezaevleri geliyor. Yine göçmenlerin durumu, kışlalardaki durum soru işareti oluşturan risk grupları alanları. Özellikle yakından takip ettiğimiz cezaevlerinin durumuyla ilgili önemli bir gündem oluşması gerekiyor. Çünkü cezaevlerinde zaten kapasitenin üstünde çok kötü bir ortam var. 120 bin kapasitesi olan cezaevleri 220 bin arttırılmış kapasiteyle çalışıyor ama 300 bin mahpus var cezaevlerinde. Bu aslında normal şartlarda bile sağlık haklarının ne derece çiğnendiğini gösteriyor. Bizim yıllardır takip ettiğimiz ve binlerce soru önergesiyle bu kötü durumu ortaya serdiğimiz bir vakadır. Adalet Bakanlığı'na yoğun sorularımız oluyor ve maalesef ciddi cevaplar alamıyoruz, geçiştirmeye çalışıyorlar. Bir de bunun üstüne şu anda dünya çapındaki bir koronavirüs salgınının cezaevlerini etkileme ihtimali var. Cezaevleri eğer etkilenirse burada çok büyük bir sıkıntı olabilir, toplu ölümler olabilir, Allah korusun. Ve bunlara karşı ne gibi önlemler alındığını sorduk. Gereken testler yapılıyor mu, önlemler alınmış mıdır, koğuş sayıları azaltılacak mıdır? Ve benzeri birçok soruyla cezaevlerindeki önlemleri sorduk. Çünkü biz cezaevlerini yakından takip ediyoruz ve birebir İnsan Hakları Komisyonu'yla cezaevlerinde gözlemler yapıyoruz. Her alanı geziyoruz. Cezaevindeki koğuşlar, işte kantinler, berberler, spor alanları, havalandırmalar, her alanı inceden inceye inceliyoruz ve raporlar oluşturuyoruz. Bu yüzden normal şartlarda bile zaten cezaevlerindeki büyük ihlallerin farkındayız. Zaten bunlar sadece gündemimizde değil. Sonuçta raporlara yansıyan şekilde, yani iktidar vekillerinin de kabul ettiği şekilde önemli ihlaller olduğunu raporlarımızla ispat etmiş durumdayız. İşte Bakırköy Cezaevi raporu, Silivri Cezaevi raporu, Sincan, Diyarbakır, Elazığ raporlarıyla bu ihlaller apaçık ortaya konmuş durumda. Sağlık hakkı bilhassa şu anda önemli. Sağlık alanında önemli gecikmeler var. İnsanlar cezaevlerine çıkarken gecikiyorlar. Ve cezaevi revirinde halledilemeyen konular için hastaneye sevkleri konusunda büyük gecikmeler var. Bunu sorduk mesela. Yine diş sevkleriyle ilgili 4 ayda ancak diş hastanelerine gitme durumları var normal koşullarda. Yani normalde sağlık sevklerinde önemli gecikmeler var. Tanı ve teşhis ve tedavide önemli gecikmeler var. Ve bundan dolayı normal zamanlarda ölen bir hasta birçok hasta var. Hastalığı tespit edilemeyen birçok hasta var ve infaz erteleme alma işlemlerinde büyük gecikme olan tutuklular. Hani hastalıklarınız var, kanser benzeri hastalık var ama bunlara karşın verilmesi gereken infaz erteleme raporlarında önemli gecikmeler var. İşte cezaevlerinin şu anda ve bir de üstüne koronavirüs geliyor. Şimdi kimisi koronavirüs konusunda cezaevleri ile ilgili tahliye ve benzeri bir durumu gündeme getirmiyor ve cezaevlerinde adeta bir karantinada olduğunu söylüyor. Bu doğru değil. Çünkü cezaevlerindeki insanlar yoğun bir şekilde infaz memurlarıyla muhatap oluyor. Ve değişik alanlarda sohbet kullanırken de bir
Ömer Faruk Gergerlioğlu, sesinizi almakta güçlük çekiyorum. Sesiniz biraz kesiliyor. Arkadaşlarımdan rica edeyim, sizinle yeniden bir bağlantı sağlamaya çalışsınlar. O sırada lütfen koronavirüsle ilgili sokak görüntüleri ekranda dönsün. Ben son bilgilendirmeleri yapayım bu konuyla ilgili izleyicilerimizle. Hatta ben Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu telefondan arayacağım. Lütfen az önceki videoyu ekrana alabilir miyiz arkadaşlar? Videolar dönebilir arkadaşlar. Yayın devam ediyor. Evet, bugün İstanbul'da gözle görülür bir şekilde sokaktaki hareketlilik azalmıştı. Koronavirüs salgınında son sayı Türkiye'deki son sayı 18. Dün akşam itibariyle bu sayıyı verdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Kamuda bazı önlemler alındı. Okullar tatil edildi örneğin.
Alo.
Evet, Ömer Faruk Gergerlioğlu şu anda telefon hattımızda.
Evet.
Ömer Faruk Bey, buyurun devam edin, sizi dinliyoruz.
Evet, şimdi bu çerçevede cezaevlerinin durumunun kötü olduğunu biz hep görüyoruz. Çünkü kalabalık zaten koğuşlar. Bakın normalin üstünde 8-10 kişilik koğuşlar 25-30 kişi nüfusla maalesef doldurulmuş durumda. Kadın koğuşlarında bir de çocuklar var, 0-6 yaş arası çocuklar. Onlar da evlerine gidip geliyorlar ve biraz evvel bahsetmiştik. Hani cezaevleri kapalı alanlar, oraya da bir şey olmaz diyenler oluyor ama öyle değil. Çünkü cezaevlerine girişler, çıkışlar, infaz koruma memurlarının mahpuslarla ilişkileri veyahut da çocuklar ailelerine gidiyor, geliyor ve bu esnada hastalık taşıması çok rahat bir şekilde olabilecek. Ama Onların hiçbir koruması yok. Şu an bakan da açıklama yapıyor. İşte biz orada vakaya rastlamadık diyor. Ama <laughs> bakın bu biraz gülünç çünkü normalde bile şu anda 3-5 ilimizde ancak test yapılabiliyor. Test cezaevinde olmayan kişilere bile çok fazla iyi bir hizmetle sunulamıyor ki cezaevinde bunun yapılabildiğini ben düşünmüyorum ve bu yüzden orada hasta yok denmesini çok ciddi bulmuyorum. Çünkü normalde bile şu anda 18 sayısının üstünde olduğunu düşünüyorum toplumda hasta sayısının. Çünkü bunlar tespit edilebilmiş değil. Test noktasında çok önemli eksiklikler var. Cezaevlerinde bu kalabalık ortamlar düşünün ve suların çoğunlukla olmaması, 8-10 saat suların kesildiği, aralıklı geldiği bir ortamı düşünün. Temizliğin sağlanamadığı, hijyen şartlarının sağlanamadığı bir ortamı düşünün. Sağlık sevklerinin geciktiği bir ortamı düşünün ve bu ortamda maalesef hastalık için oldukça uygun bir zemin var. Çünkü immün sistem zayıflamış durumda. Bir de cezaevlerinin sayısı çok arttığı için yiyecek noktasında kısıtlamalar var. Yani 2-3 kişinin yiyeceği yemekler 5-6 kişiye verilebiliyor, kısıtlı geliyor, kalitesiz geliyor. Bunları birçok cezaevinden duyuyoruz. Düşünün 15 kişinin yaşayabileceği bir yere 40 kişi dolduruyorsunuz. Yeterli su yok, yeterli hijyen malzemesi yok, sağlık sevkinde gecikme var. Burada hastalığın olmaması mümkün değil. Biz cezaevlerini gezdiğimiz zaman rutubetli su akan duvarları gördük ve dop dolu yatak odalarını gördük. İnsanlar gece yatarken camları açmak zorunda kalıyor. Bu soğukta düşünün. Çünkü 7-8 kişinin yatabileceği yere 30 kişi dolduruyorsunuz ve orası havasızlıktan kırılıyor ve yani insani temas, hani şu anda deniliyor ya, insani uzaklık mesafenizi koruyun deniliyor. Orada koruyacak bir şey yok. Zaten iç içe insanlar ve başka bir çareleri yok. Hastalık yayıldığı zaman bir kurtuluş imkanı olmadığını düşünüyorlar. En büyük hem cezaevindekiler hem cezaevinde yakını olan insanlarda şu anda çok önemli bir tedirginlik var tabii. Çünkü hani bir salgın olması durumunda onların kapana sıkışmış insanlar gibi olduğu düşünülüyor ve bir çare bulamayacakları düşünüldüğü için oldukça önemli bir tedirginlik var ve şu anda alınan önlemler yetersiz.
Hı hı.
Çünkü 2 hafta açık ve kapalı görüş yasağı getirildi. Bu da tedirginliği artırıyor.
Ömer Faruk Gergerlioğlu, acaba tam bu önlemlere gelelim. Mesela örneğin Görüşlerde avukatlara ateş ölçümü yapıldığı ve maske verildiği, bu avukatlardan aldığımız bilgiler bunlar. Melike Polat avukatın verdiği bilgi. Servislerin iptal olduğu cezaevine giderken Silivri'de örneğin bir servis hizmeti varmış zannediyorum avukatların cezaevine ulaşması için.
Evet.
Onu iptal etmişler. Kapalı görüşe geçilmiş. Yani bunlar da kapalı görüş, özellikle görüş kısıtlaması başka hak ihlallerine yol açabilir galiba, değil mi? Bir yandan böyle de bir durum var.
Tabii. Yani oralarda insanlar zaten bir kapalı bir ortamdalar. Dışarıdan, yakınlarından haber almaya çalışıyorlar. Yakınları onları görmek için sabırsızlıkla uzun mesafelerden geliyor. Avukatları savunma için bu kişilerle görüşmek durumunda.
Hı hı.
Bu konuda önemli hak ihlalleri oluşuyor tabii ki. Belki sağlık sevki için dışarı çıkışlarında sıkıntılar olacak. 2 haftalık açık kapalı görüş insanların içeriden bilgi alamamasını da getirecek ve tedirginlik artacak. En azından şu yapılmalı şu safhada: açık kapalı görüşleri yasaklamakla birlikte, madem öyle yasakladınız, hani telefonla görüş hakkı konusunda oldukça önemli bir serbestiyet getirilmesi lazım. En azından dışarıyla telefonla görüş noktasında bir rahatlama getirilmesi lazım ama bu konuda da bir adım atılmıyor. Bu insanlar çaresiz, böyle hastalığı bekleyen, ölümü bekleyen bir pozisyonda kendilerini buluyorlar. Bu kötü bir psikoloji. Bu psikolojiyi aşmak lazım. İnsanları rahatlatmak, adım atmak lazım. Yani biliyorsunuz İran'da 70 bin civarında mahpusun tahliye edildiğini biliyoruz. Yine Bahreyn'de 1500 civarında mahpus tahliye edildi. Bu noktada alınacak önlemler olarak ilk planda riskli grupların tahliye edilmesi düşünülebilir. Hasta mahpuslar, yaşlı mahpuslar, çocuklu anne mahpuslar, hamile kadınlar var, lohusa döneminde olan kadınlar var.
Hı hı.
Bu insanlar en azından en başta tahliye edilmeli. Ve tutukluluk, bakın çoğunlukla tutuksuz yargılanabilecekken insanlar tutuklu yargılanıyor. Tutukluların serbest bırakılması gerekiyor işin doğrusu. Tutuksuz yargılanabilirler. Çünkü hani zaten adil olmayan bir şekilde cezaevine atmışsınız ve orada bir de ölümcül bir hastalık kaparsa bu insanlar oldukça önemli bir sıkıntı olur ve bu şekilde sıkıntıda olan insanlar için en azından bir sene bir infaz erteleme durumu mevzu bahis olmalı.
Mesela hukukçu Yaman Akdeniz'de şöyle bir şey önermiş. Tutuklu siyasileri, gazetecileri, çocuklu anneleri tahliye edip hiç olmazsa ev hapsi yapın. Kendi evlerinde izole olsunlar, hapishanelerde rahatlasın, başka tedbirler de mümkün demiş.
Evet.
Twitter'da yaptığı paylaşımda Yaman Akdeniz, kendisi hukukçu.
Evet. Tabii, tabii aynı şeyleri söylüyoruz.
Evet. Hı hı.
Çünkü yani bunlar önemli.
Zaten çok aşırı bir şekilde doldurulmuş durumda ve adil olmayan yargılamalarla çoğunlukla ve şu anda da büyük bir risk varken bu tahliyeler yapılmazsa çok büyük vebali vardır.
Hı hı.
Yani bu insanları zaten adil olmayan bir şekilde buralara çoğunlukla doldurmuşsunuz. Bir de tedbir almaksızın onları cezaevinde ölümcül bir hastalıkla baş başa bırakmak çok büyük bir vebaldir işin doğrusu. Ben Adalet Bakanı'nın açıklamalarını dinledim. Çok ciddi bulamıyorum. Çünkü hani görüşleri kapatmakla bu işin içinden çıkılmaz. Etkili, radikal önlemler almak lazım. Nasıl ki biz şu anda radikal önlemler aldık değil mi? Okullar kapandı, işte camilerde ibadetlere ara verildi, diskotekler, barlar kapatıldı, maçlar seyircisiz oynanıyor gibi radikal tedbirler aldık.
Hı hı.
Umre'den gelenler hemen karantinaya alındı gibi. Şimdi cezaevlerinde de bu tür bir radikal önlem alınmalı açıkçası.
Hı hı.
Çünkü hani çocuklar var, 800'ü aşkın bebek çocuk var. Bakın çok ciddi bir sayı bu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en ciddi sayıları. Ve insanlar şu anda haber alamadıkça daha büyük tedirginlikler yaşıyorlar. Psikolojik, fizyolojik ne tür sıkıntılar yaşıyorlar bilmiyoruz. Zaten bundan bir 3-4 ay önce bir uyuz salgını oldu cezaevlerinde. Dışarıya çok duyurulmadı. Biz bu konuyla yakından ilgilendiğimiz için birçok cezaevinden uyuz hastalığıyla ilgili koğuşlarda şikayetler aldık. Demek ki hani bu denli kalabalık, hijyenden uzak, immün sistemi düşürücü ortamlar hastalıklara açık anlamına geliyor. Bir an önce Adalet Bakanlığı ciddi açıklamalar yapmalı ve gereken tedbirleri radikal bir şekilde almalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, birçok noktaya değindiniz. Yani hem cezaevi koşulları bu salgının hızla yayılmasına çok müsait. Cezaevi sağlık sistemi böyle bir olası salgına müdahale etmeye hazır mı değil mi bilinmiyor ki bazı durumlarda hastaneye sevk işleminin bile 2-3 ayı bulduğu söyleniyor cezaevi koşulları açısından. Siz çok daha iyi biliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Ve dediğiniz gibi hamile, lohusa, çocuklu anneler, hasta mahkumlar, bunların her biri koronavirüs tehlikesiyle karşı karşıya. Siz de Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi, Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu. Siz de bu konuyla ilgili bir soru önergesi hazırladınız. Abdülhamit Gül'ün, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün yanıtlamasını beklediniz ve bir kanun teklifi, o kanun teklifinde de öneriniz şu ki istisnasız tüm tutukluluk ve hükümlülerin bir yıl ertelenmesi Mümkün olabilir diyorsunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz anlattıklarınız için.
Sağ olun. Biz bu arada bir de şunu bugün bir çağrısını yaptık. İnsan Hakları Komisyonu olarak acilen cezaevlerindeki durumu gözlemek için acilen koronavirüse karşı alınmış tedbirleri tespit etmek için bir ziyaret olması gerektiğini komisyon başkanlığına bildirdim. Çünkü biz bakın her şeyin böyle siyasal olarak ele alındığını görüyoruz. İnsan Hakları Komisyonu'nda bile geçtiğimiz günlerde Edirne'deki göçmenlerle ilgili komisyona olarak gitmiştik ve orada da maalesef iktidarın konuya siyasal bir şekilde yaklaştığını, insan hakları perspektifinden uzak olarak yaklaştığını görüyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarında da bunu hissediyoruz. Gereken toplumdaki hasta sayıları açıklanmıyor ve cezaevlerinde yerinde tespit yapılması gerekiyor. Adalet Bakanlığı'na soruluyor ve o açıklama yapılıyor ama bizim de bağımsız bir insan hakları komisyonu olarak cezaevlerinde yerinde tespit yapmamız gerekiyor. Bunu ısrarla söylüyorum. Çünkü biz bu yerinde tespitlerimizle çok ihlalleri gördük. Mahpuslarla görüşmemiz lazım. Yerinde revirleri, sevk sistemini, son sevk sistemini yerinde görmemiz lazım. Yoksa biz Adalet Bakanlığı'nın çok açıklamasını biliyoruz. Geçiştirici, sümen altı edici açıklamalarına biz çok alıştık maalesef. Kamuoyunu da bu noktada uyarıyorum. Yapılan her açıklamaya inanmasınlar ve gerçekten somut, net delillerle iktidarın nasıl adımlar attığını göstermesini istesinler. Biz de şu anda bugün İnsan Hakları Komisyon Başkanlığı'ndan böyle bir istekte bulundum ve acilen bir cezaevi ziyaretiyle koronavirüs konusundaki alınan önlemleri yerinde görmek istediğimizi belirttim.
Çok teşekkür ediyoruz Ömer Faruk Gergerlioğlu.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
HDP Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi Ömer Faruk Gergerlioğlu'yla koronavirüs salgınının cezaevindeki mahkumlara olası etkilerini konuştuk. Cezaevi koşullarının buna uygun olup olmadığını sorduk. Bugünlük bu özel yayınımızın sonuna geldik ama konuyla ilgili gelişmeleri Medyascope ekranlarında farklı farklı boyutlarıyla ele almaya devam edeceğiz. Medyascope'ta kalın, hoşça kalın.